Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugün ben öğretmen Songül Aydın sizlere eşlik edeceğim. Güne mini bir sporla başlayalım. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Şimdi kafamızı sağa, sola, sağa, sola çevirdikten sonra ellerimizi uzatıp aç, kapa, aç, kapa yapıyoruz. Evet, mini sporumuz bitti. Bugün sizinle geri dönüşüm hakkında sohbet edelim çocuklar. Geri dönüşüm nedir? Evet, cevaplarınızı duyar gibiyim. Yeniden değerlendirebilme olanağı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçerek üretim sürecine dahil edilmesidir çocuklar. Atıklarımızı ayrıştırarak geri dönüşüm kutusuna atmamız bizim için faydalı olacaktır. Camları camla ilgili geri dönüşüm kutusuna, karton atıklarını kartonla ilgili geri dönüşüm kutusuna, tahtayla ilgili atıklarımızı tahtayla ilgili olan geri dönüşüm kutusuna, plastikleri plastikle ilgili olan geri dönüşüm kutusuna atmamız bizim için yararlı olacaktır. Evet çocuklar, bugün sizinle tuvalet kağıdı rulosundan bir kalemlik yapalım. Çok basit. Sizler de tuvalet kağıdı rulosundan kalemlik yapabilirsiniz. Şimdi ben sarı kağıt kullanmak istedim. Siz evde beyaz kağıt kullanabilirsiniz, gazete kağıdı ile yapabilirsiniz. Tuvalet kağıdı rulosunu kaplayacağız. Bakın, evet, pirit sürüyorum. Evet, pirit sürdükten sonra tuvalet kağıdı rulomuzu kaplıyoruz. Kapladıktan sonra da altı için bir daire çiziyorsunuz. Dairemizi kesiyorum. Dairemizi kestikten sonra alt kısmına yapıştıracağım.
Evet, şimdi buraya yapıştırdım. Şimdi kızımın kullanmış olduğu kalem açacakları vardı. Onları ben yapıştıracağım. Evet çocuklar, benim kalemliğim hazır. Artık materyalden, tuvalet kağıdından kalemlik yaptık. Siz de evinizde istediğiniz malzemelerle dışını süsleyebilirsiniz. İstediğiniz renkle de yapabilirsiniz. Evet, şimdi size bir bilmece soruyorum. Kağıt üzerinde dans eder, silgiyle hatalarını siler. Sizce bu nedir? Siz bilmecemizin cevabını bulun, araştırın. Bir dahaki videomuzda hep beraber konuşalım. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın. Sizi çok seviyoruz.